Selamlar, ben Erbil. Bişeyler Yapalım kanalına hoş geldiniz. Bugün gerçekten heyecanlıyım. Bunun nedeni bir yerli üretim yazıcıyı tanıtacağım. Evet arkadaşlar, Türkiye'de üretilmiş yerli bir yazıcı zaxe xlite. Şimdi ona bakalım. Evet arkadaşlar, kanalımda ilk defa bir yerli yazıcı tanıtacağım. Sağ olsun zaxe bana yeni çıkarttığı xlite modelini gönderdi. Şimdi kutuyu açalım. Sizinle beraber ilk defa kutuyu açacağım. Evet, şu şekilde. Bu filament tutucu, bir kablo, garanti belgesi. Ee, bunun fiyatı gördüğüm kadarıyla üç bin beş yüz lira gibi bir fiyatı var. Biz Çin'den aldığımız yazıcılar bin beş yüz liraya, bin sekiz yüz liraya, iki bin liraya, iki bin yüz liraya yazıcı alıyoruz. Acaba bu iş yapar mı diyeceksiniz. Şimdi asıl olay burada kaynaklanıyor arkadaşlar. Bir kere yaptığımız, yani şu garanti belgesi, yani iki yıllık garanti belgesi ve herhangi bir problem olduğunda arkasında duran bir firma var. Türk firma var. Yani e, nozzle bozuldu, yok şu bozuldu, bu bozuldu, hadi Çin'den yeni bir tane getirttir. E, nasıl değiştirilir, YouTube'da videolarını ara. Bunlara hiç gerek kalmadan direkt Zaxe'yi arayacaksınız. Diyeceksiniz ki benim nozzle'ım bozuldu veya herhangi bir arıza olduğunda direkt arayıp, yani adamlar teknik servis hizmeti de veriyorlar. Bu gerçekten tamamen bambaşka bir şey. Neyse, şimdi bir bakalım yazıcıya. Şöyle bir kutu var şurada, alabildiğim bir kutu var. Şimdi bunun nasıl çıktığını da bilmiyorum ben. Ha, şurada ekran var. Abi cep telefonu gibi. Alo. <laughs> Vallahi cep telefonu gibi. Şuna bak. Çok hoşuma gitti. Ya cep telefonu <laughs> İlk gördüğümde ben sanki böyle ilk hani e, fotoğraflarını, prototipini gördüm belli bir ölçüde. Ya oraya da bunu görünce dedim cep telefonuyla falan mı bağlanıyor? Nasıl yapılıyor? Monitör yerine cep telefonu mu? Yok, gerçekten monitörü çok hoş. Şunu da atalım. Bunu da atalım. Bu şekilde duruyor. Nasıl çıkaracağız? Evet. Power'ını çıkarttık. X Y'yi beraber çıkartalım şöyle. Buna ihtiyacımız yok. Şöyle X ve Y. Manyetik tabla. Bayağı da. Ha, bir de çelik. Çelik yay ve manyetik tabla. Neyse, birazdan özelliklerine bakacağız. Bunun birazdan bir bağlantısına bakalım. Nasıl bağlanıyor, ne şekilde bağlanıyor. Aslında e, bağlantısı bunun kolay, çok zor bir bağlantısı yok. Şuraya koyalım. Devam edeceğiz. Sen bekle burada. Design olarak e, çoğu arkadaşlar Prusa Mini'ye benzediğini söylüyor.
Doğru, Prusa Mini'ye benziyor mutlaka. Şimdi hani Prusa Mini'den işte çalıntı veya model olarak çalıntı. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Yazıcılarda çok farklı bir şey yapamıyorsun. Yani zaten standarttır. Mesela Ender iki de böyleydi. Ya buna benzerdi Ender iki. Ender iki o zaman şey diyeceğiz. Prusa Ender ikiden çalıntı. Ya yani şu an e, standartları belli. Ya işte kartezyen olacak ya işte ne bileyim e, Corixiye olacak ya bu tarz işte e, yarı kartezyen mi diyelim buna, ne diyelim. E, tam ismini de bilmiyorum. Hani model şeyini de bilmiyorum. Hani e, bu tarzda olmak zorunda ama çok farklı şeyleri var. E, hepsini deneyeceğiz. Hepsini anlatacağım. Hepsini göreceğiz şimdi. İlk olarak kutusuyla başlayalım. Bir tane card reader. Uhu. Hmm, yağ, montaj vidaları, bağlantı kablosu, alyanlar. Türk markaları da bunu kullanıyor. <laughs> Aynı yan keski. <laughs> Evet, şimdi montajına başlayalım. Hemen bunu birleştirelim. Nasıl birleştirelim? Ee, zaten iki parça. Çok uğraştıran bir şey değil. Şimdi iki tane, üç tane T somunumuz var. Bu T somunlarımızı, bakın T somunu kanallar size gelecek şekilde takıyorsunuz. V'ler değil. Kanal var, yarıklar var, kanallar var. Kanallar size gelecek şekilde takıyorsunuz ve bunu da yukarıya. Evet. İki tanesini aşağıya, bir tanesini yukarıya takıyoruz. Hemen bunu alıyoruz şöyle. Buradan ilk vidayı buradaki deliklerden görüyoruz T somunu. Birini bağladık. Şimdi diğerini bağlayacağız. Bunu da bağladık. Çok fazla sıkmıyorum. Sadece boşluğunu alıyorum çünkü daha şunu takacağız. Bakın. Daha burada bu var. Bunu biraz ittirelim iyicene. Bunu da ittirdik. Hemen şuradan bunu da biraz boşluğunu aldım. Yani ne çok sıkmadım. Biraz boşluğunu aldım. Hemen şöyle çevirelim. Alta. Şu altların da iyicene boşluğunu alalım. Evet. Bu kadar. Yani ana gövde montajı bu kadar. Şimdi hemen neye geçelim? Power supply'e geçelim. Power supply'ı alıyoruz. Şu soketi çıkarıyoruz. Şurada bir soketi var. Soketi yerine takıyoruz. Şuraya yerleştireceğiz.
Evet, buraya yerleştirdik. Gördüğünüz gibi yerleşti. Ve bunu takacağız. Power supply'ı takacağız. Power supply'ın da iki tane vidası var. Lakin vidaların arasında, yani vidaları soktuğumuz yerde şurada e, trapezler var. Trapezlerden dolayı biraz sıkmada ve takmada zorluk çekiyoruz. Ama olsun, vidalar uzun olduğu için çok da büyük bir problem değil. Evet, bunu da sıktık. Evet, Y motorunu taktık. Başka bir şey var mı? Ekranımızı takacağız. Ekranı da şuradan şu şekilde. Evet, ekranımızı da oturtturduk. Şu an <laughs> taşıma da güzel. Burada taşıma yeri yapmışlar. Evet. Biraz bir şöyle bakın, biraz bir dıngırtı var. Bunu da ayaklardan herhalde, evet. Şimdi düzelttik. Bir elektriğimizi verelim. Bakalım ekranın hassasiyetine bir bakalım. Ayarlar. Sıfır noktasına git. Sıfır noktası burası mı? Bir daha sıfır noktasına git diyelim. Yok, burada bir sıkışma var büyük ihtimalle.
A few minutes later.
Evet. Bunu çıkartacağız. Oynamasın diye böyle bir şey takmışlar. Vallahi görmedim. Bunu çıkartın. Ondan sonra niye sıfır noktasına <laughs> gitmiyor diye <laughs> kitlemek için yapmışlar. Şimdi tekrar sıfır noktasına. Ha şöyle ya. Evet. Şöyle bir parça koymuşlar. Ee, taşıma esnasında kafa sağa sola gitmesin diye burada şuraya koymuşlar böyle sarı bir parça. Ee, ve dediğimiz gibi, gördüğünüz gibi bunları şey yapıyor. E, tutuyor. Yani kayışları tutuyor. <laughs> Bu buradayken yapmışız. Tabii bilmiyoruz ki, görmedik ki. Evet, uyarım arkadaşlar. Buna dikkat edin. Tabii şimdi tablayı koymadan biz sıfır noktasına git dedik. Hemen tabloya da bakalım. Şimdi tablamız arkadaşlar P'ymiş. Ve tablanın bir özelliği var. Çift tarafı da kullanılıyor. Çelik ve üzerine P'yi kaplama yapılmış. Ee, benim çok hoşuma gitti. Ve mıknatıslı. Şimdilik bu kadar. Yani makineyi kurduk, çalıştırdık. Sıfır noktasına git dedik, sıfır noktasına gitti. Şimdi bir baskı alalım. Ee, şu an kendileri bana bir İçerisine sağ olsunlar denemem için bir tane filament göndermişler. Zaxe filament. Ee, Zaxe'nin normalde diğer yazıcılarında Zaxe'nin kendi filamenti kullanılıyor ama bu yazıcı tamamen e, açık kaynak kodlu yapılmış. Onun için açık kaynak kodlu ve e, makerlara veya nasıl söyleyeyim hobicilere göre yapılmış. Bundan dolayı her türlü filamenti kullanabiliyorsunuz. Yani illa Zaxe filament olmak zorunda değil. Her türlü filamenti kullanabilirsiniz. Evet. Dişliği kaldırdıktan sonra biraz ittirdik. Evet. Şimdi şöyle yapayım ben. En azından şu diğer kamerada da görünsün. Filament yükleyeceğiz. Filament ayarları diyelim. Yükle. Özel de var burada bakın. Görünüyor mu? Tabii ki görünmüyor. Şimdilik Zaxe P L A var bizde. Zaxe P L A dedik. Şu an ısınıyor. Isındıktan sonra filamenti bu yükleyecek. Evet, şu an filament yükleniyor. Evet, uçtan çıktı ve durdu. Filament tamam diyoruz. Tamam dedik. Tablo kalibrasyonu dedik ve şurada bir tane var. Zaxe P L A. Evet. Şurada biraz P L A kalmış. Şimdi kendisi yirmi beş noktadan tablanın kalibrasyonunu yapıyor. Yani şöyle elinizle bakın. Yapışıyor mu, yapışmıyor mu, havada mı, değil mi? Bence güzel. Bu kendisi bir milimde herhalde. Eksi bir milim mi diyor? Evet, eksi bir milim diyor. Bence eksi bir milim gayet. Ha, burada biraz bakın çıkma oldu burada. Şurada bir çıkma oldu. O zaman ne yapalım? Biraz daha aşağı indirelim. sıfır seksen beş şey sıfır doksan beş yaptık. Burada nasıl? Sağlam. Çok böyle kazımıyoruz bunu. Sadece elimizle hani üzerinden oynuyoruz. E, yapışmış mı? Bakın burası yapışmamış. Biraz daha indirelim. doksan yapalım. Evet. Şimdi daha iyi oldu. Bakıyorum. Şimdi daha iyi oldu. Evet. sıfır doksan. Tamam dostum. Yeterli. Biz öğrendik bunu. sıfır doksan bizim hoşumuza gitti. Değil mi?
Evet. Şimdi bir baskı alalım. Bir baskısına bakalım nasıl olacak. Hadi bir baskısını alalım. Evet. Tüm kurulumunu yaptık. Ayarlarını yaptım. İlk olarak e, çarpıklık testi denedim. Çarpıklık testinde ufak bir çarpıklık söz konusu oldu. Tabi bu e, makineden kaynaklı değilmiş. Tekrar söktüm, tekrar taktığımda e, montajla alakalı bir şey. E, sadece vidaları biraz gevşetip de düzgün bir şekilde sıktığınız zaman montajı düzgün bir hali alıyor ve çarpıklık testine göre düzelttim. Ondan sonra e, bir ufak bir bench bastım. Yani tekne diyelim. Tekneyi çok güzel bastı. E, sonra test denedim. Şu biliyorsunuz printer testleri. Bunun gibi birkaç tane daha farklı testler var. İşte burada neleri görebiliyorsunuz? Köprüleri görebiliyorsunuz. Açıyı görebiliyorsunuz. E, geri çekme ayarlarını görebiliyorsunuz. E, toleranslarını görebiliyorsunuz. X'i, Y'yi, her şeyi burada rahatlıkla görebiliyorsunuz. Baktım. Sonradan bir tane de tabii bir sürü küp bastım, ayarlarını yaptım. Çünkü e, kendi Xdesktop diye bir e, yazılımı var, dilimleme. Ben onu kullanmadım. Cura ve Simplify. Genelde Simplify kullanıyorum. Simplify ile birkaç ayar yaptım. Çünkü Simplify'ye göre ayarlamak lazımdı. Ayarladım, her şeyini bitirdim. Ondan sonra son şu tekneyi bastım. E, teknede bunları tabii sonradan kamerayla yakın halde göstereceğim. Müthiş bir baskı. Yani yüzey çok güzel. Hiç wobble yok. E, ghosting yok. Hiçbir şey yok. Ondan sonra Simplify ile yaptıktan sonra birkaçını da Cura ile denedim. Bunu Cura ile bastım. Cura'nın yine bu tarzda bir makinesi var. Kimin makinesi? Prusa'nın makinesine göre. i üçtü zannedersem. Ona göre biraz ayar yaptım. Ee, bence çok güzel oldu. Çok hoşuma gitti. Ya küpleri falan bastım. Küpleri de gösterdim. Müthiş bir yüzey. Gerçekten müthiş bir yüzey. Çok hoşuma gitti. Ondan sonra A B S denedim. A B S'de Microze'in A B S Pro'su rahat bastı. Hiçbir problem çıkartmadı. Sonradan şöyle yine Microze'in P E G G'sini bastım.
Hiçbir problem çıkartmadı. Ondan sonra biraz daha zorlayayım dedim P E T G'yi ve bunu bastım. Bundan sonra da bir problem çıkartmadı P E T G'de. Ee, makine benim çok hoşuma gitti. Birazdan teknik özelliklerine geleceğim. Ama bu Zaxe'nin filamenti. Zaxe'nin filamenti bittikten sonra Microze'in A, e, P L A'sını deneyeyim dedim. Microze'in P L A'sına problem çıkarttı. Ondan sonra A B G'nin P L A'sını deneyeyim dedim. Onda da problem çıkarttı. Tıkandı. Yani iki. Ondan sonra Uzaras'ı denedim. Uzaras'ta da problem çıkarttı. Yani yerli P L A Plus'larda problem çıkarttı. Şimdi e, makinenin problemi mi, P L A'nın problemi mi? Şimdi burada bir soru işareti lazım. Şöyle ki e, yerli üretim P L A Plus'lar normal P L A'lardan tabii ki sert ama bizim Ender üçlerde veya çoğu makinalarda bunları rahat basıyoruz. Peki bunda niye basamıyoruz? Bu farklı bir ironi olmuş. Yani yerli üretim bir yazıcı yerli üretim bir filamenti basamıyor. Şundan dolayı basamıyor. Şimdi özelliğine geleyim. Ee, orijinal bir hotend var bunun üzerinde. E üç D V altı var. Ee, biliyorsunuz bu full metal. Full metallerde P L A basmak biraz zor. Bunun nedenleri nedir? Ee, çok fazla ısıtıyor. Yukarıdan baskı yaptığın zaman tıkama yapıyor. Bir kere ısıyı yükselttik. Yani dedim ki tamam, hani iki yüz onlarda, iki yüz on beşlerde, iki yüz yirmilerde basamıyor. Biraz daha ısıyı yükselteyim, o şekilde deneyeyim dedim. Ee, bu yerli üretim P L A'ları iki yüz kırk beşe kadar çıkarttım nazılı ve o zaman bastı. Evet. Ee, ilk baş iki yüz otuzlarda bastı fakat geri çekmelerde problem yaşadım. Ondan sonra biraz araştırdım. E üç D V altıyı araştırdım. E üç D V altı şöyle söylüyor. P L A basarken geri çekmelerinizi olabildiğince düşük tutun. Yani ikinin üzerine çıkartmayın diyor. Yani, e, otuz hızda iki milimi geçmeyin diyor geri çekmelerde. Bunun farklı bir yolu varmış. Geri çekme yaptığında nozzle'ın ucunda bir vakum oluşturuyormuş. Vakum oluşturduğu için çok fazla geri çekmeye gerek yok diyorlar. E, rahatlıkla az geri çekmelerle yapabilirsin dediler. Tabii geri çekme ayarlarında şurada gördüğünüz gibi bu Uzaras'ın filamenti, bu Microze'in filamenti, bir de A B G'ninki vardı. Nerede şimdi bilmiyorum. E, hepsi aynı yerde kaldı. Ondan sonra sıcaklığı biraz daha arttırdım. iki yüz kırk beş derece yaptım. Ve iki yüz kırk beş derecede Bastı. Şimdi dedim ki iki yüz kırk beş derecede bu P L A'yı ısıttığımız zaman tabi renkli olursa renklerde bir farklılık olacak. Çünkü ısıya girdiği zaman boyanın alışımı değişiyor veya ne bileyim oluşumu değişiyor, kimyası değişiyor. Bundan dolayı renklerde ufak bir değişiklikler meydana geliyor. Dedim ki iki yüz elliye, iki yüz kırk beşe, iki yüz elliye çıkarttığımda çok fazla ipliklenme olur diye düşündüm. Bundan dolayı, e, geri çekmeleri yine aynı şekilde bıraktım ama iki geri çekmeyle otuz milim bölü saniye ile yaptım. Bakın ipliklenme sadece ufak şurada bir, iki, üç, dört yerde ki öyle çok görünecek bir ipliklenme değil. Ondan sonra benim her zaman bastığım bu kankam benim. <laughs> Her zaman bunu basıyorum. Neden bilmiyorum. Çok sevdiğim için de değil ama hoşuma gidiyor. Çocuklarım da hoşuna gidiyor. Burada her bastığımı dışarıdaki çevredeki çocuklara oyuncak diye veriyorum. Onları da memnun ediyoruz. Onları da sevindiriyoruz. Evet, Sonic'i bastım. Sonic'te de bir problem yok. Ee, tabii ondan sonra birkaç tane daha bastım. Acaba sadece bir kereliğine mi mahsus böyle diye. Hayır. Hepsinde de aynı şekilde oldu. Birazcık daha ısıyı düşürdükten sonra kıllanmalar, tüylenmeler gitti. Evet, baskılar böyle. Şimdi makinenin teknik özelliklerine gelelim. Makinenin tablası iki yüz yirmiye iki yüz otuz. Evet, tablo genişliği iki yüz yirmiye iki yüz otuz. Ve tabloya gelelim. Tabla çelik. Evet. Yay çeliği. Bunun içerisine mıknatıs koymuşlar. Mıknatıslı bir şekilde. Hani normal e, yapıştırma mıknatıs değil. Yapıştırma mıknatısı olsa A B S'de problem yaşıyorsunuz. Burada normal e, mıknatıslar kullanılmış. Onun için ısılarda iki yüz, yani tablayı yüz dereceye çıkarttığımızda bir problem yaşamıyoruz. Efendim bunun üzerine yaptıkları, bakın çift tarafını da kullanabiliyorsunuz. P kaplama yapmışlar. Bunu Amerika'da yaptırmışlar. Türkiye'de veya Çin'de veya herhangi bir yerde değil. Amerika'da yapmışlar. Gerçekten sıcakken müthiş tutuyor. Soğuduğunda otomatikman atıyor. Yani hiç işte çelik oldu, şunu şöyle kıvıralım edelim falan filan. Bakın kaç tane bastım. Hiçbirinde böyle olmadı. Soğuyunca otomatikman tık kendi kendiliğine atıyor. Şimdi bunu beğendim. Tablası güzel. Ee, keşke, keşke farklı firmalarda bunu yapabilse. Evet, hotendine gelelim. Hotendi yine orijinal bir hotend. E üç D V altı hotend. E, hotend biliyorsunuz çoğu marka bu hotendi kullanıyor. Güzel bir hotend. Ama A B S veya P E T G'de çok rahat basabiliyorsunuz. İşte P L A'da full metal olduğu için biraz problem oluyor. Ama bunu da nasıl? Isıyı biraz yükselterek, biraz demeyeyim, neredeyse A B S ısısına geliyor. iki yüz kırk derecede basıyoruz. iki yüz kırk iki yüz kırk beşlerde. Ve geri çekmeleri de olabildiğince düşüyorsunuz. Yani ikinin üstüne çıkmıyor geri dönüş, şey, geri çekmelerde.
O şekilde rahatlıkla gördüğünüz gibi yerel üreticilerin filamentlerini de basabildim. Bir de Esun bastım. Esun'da da iki yüz yirmi beş iki yüz otuzlarda rahat bastı. Evet. Ondan sonra yine gelelim başka bir özelliğe. Üzerinde B L Touch var. üç nokta bir B L Touch var. Orijinal üç nokta bir B L Touch var. Ölçümlemelerde herhangi bir problem yaşamadım. Kayışlar, efendim, e, gate kayışlar, yani alabildiğiniz en iyi kayışlar üzerinde gate kayışları kullanmış. Motorları kendilerine özel olarak hazırlatmışlar, e, bu motorları. Evet, telefonumuza gelelim. <laughs> Bu aynı bana telefon gibi. Bunun bir fotoğrafını çekip bir arkadaşımız paylaşmıştı. E, bu onun hoşuma gitti. Ekranı çok güzel. Dokunmatiği o kadar hassas ki, yani cep telefonlarıyla neredeyse aynı hassasiyette. Yani hiç böyle bastırayım, vurayım, sıkıştırayım şöyle bir şey yok. Yani neredeyse daha dokunmadan alacak gibi. Ee, ekran benim gerçekten çok hoşuma gitti ve kablolama sistemi, bakın şöyle mıknatıs koymuşlar buraya. Hemen mıknatısla alıyor. Güç kaynağı, güzel bir güç kaynağı kullanmışlar. Hoşuma gitti. Onun haricinde başka ne söylenebilir bunun içerisinde? Ee, evet. Bunun kartı S K R Mini. Evet, S K R Mini kullanmışlar. yirmi iki sıfır sekiz sürücüler, sessiz sürücüler kullanılmış. Makine olabildiğince sessiz. Hele ön fanı falan mesela normalde bizde ön fanı başladığında çok gürültü yapardı. Şu an ön fan açık. Hiçbir ses yok. Ses konusunda olabildiğince düşürmüşler. Çok hoşuma gitti bu ses konusunda. Yani basarken rahatlıkla yanında yatabilirsiniz. Başka, evet, e, extruder'ı dual gear, yani çift dişli. İyi yanları bunlar. Yani bunda end stop yok. Evet, end stop yok. End stop nasıl? E, yirmi iki sıfır dokuzun T M C özelliğine göre bir özellik yapmışlar. Yani motorlar belli bir akımı geçtikten sonra kendisine ikaz veriyor. Tamam diyor, burası stop yeridir diyor. Yani bunun üzerinde bir end stop veya ne bileyim switch yok. Direkt motorların akımlarını yüksek çekmeye başladıktan sonra diyor ki dur, burası yeterli. Bu şekilde bir sistemi var zaten. Ee, çoğunuz biliyorsunuzdur yirmi iki sıfır dokuzların. Başka anlatabileceğim bir yerli üretici. Çoğu arkadaş bunu kullanmışlar. Ee, birkaç yerinde problem çıkmış. Tabii ki makine, daha doğrusu firma üzerinde duruyor. Diyor ki eğer bir problemin varsa her şekilde ben bunu üstlenirim diyor. Zaten iki yıllık bir garantisi var. Teknik servis hizmeti sunuyorlar. Her daim rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Şimdi negatifleri. İlk olarak demin de dediğim gibi yerli P L A'yı çok sıcak derecelerde basıyor. Düşük derecelerde basamıyor.
Tabii P L A Plus'ları. P L A, normal P L A'yı denemedim. Bunların kullandığım, ben şu an için kullandığım hepsi P L A Plus. Belki P L A'yı kullansaydım, bildiğiniz gibi P L A biraz daha düşük sıcaklıklarda eriyebiliyor. Ama benim elimde P L A yok. Şu an P L A Plus var. Diğer ürünleri işte e, A K filament, F K filament, daha Sava filament, e, bunun haricinde daha böyle yerli bir sürü filamentlerimiz var. Aslında onların hepsini denemek istedim. Ama elimde sadece sağ olsun A B G var, Uzaras var, işte Micro Z var. E, bu filamentleri anca deneyebildim. Tabii ötekilerini de ileride denerim. Filament haricinde geri kalan her şeyi hoşuma gitti. Bir tek e, bazı değişiklikler var. Bakın şurada bir oturmuyor ama makine sağlam. Yani makine beş ayak üzerine oturtulmuş. Makinede bir herhangi bir problem yok. Sadece şurasında bir ufak bir problem var. Araya da bir ufak ince bir kağıt, ince bir sünger veya öyle bir şey koyduğunuz zaman bu problemi ortadan kaldırıyorsunuz. Evet, yani başka da bir şey söyleyecek bir şey var mı? Ee, tek eksen olması problem mi? Yani şu an için baskılarda bir problem yaşamadım. Ama ileriki vakitlerde hani bunlar devamlı oynamaktan dolayı bir boşluk, bir e, gevşeme, bir e, titreşimle herhangi bir oynama söz konusu olursa tabii ki problem olur. Ama şu an için bakıyorum, herhangi bir oynama, herhangi bir titreme veya herhangi bir boşluk yok. Rahatlıkla güzel bir baskı alabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, benim hoşuma gitti. İnşallah bu kadar baskı aldım. Herhangi bir problemini yaşayamadım, yaşamadım. Lakin e, Facebook üzerine bazı arkadaşlar problem yaşamışlar. Ben şunu söylüyorum. E, ben bunu yaklaşık bir ay sonra, bir ay kullanacağım. Bir ay sonra tekrar veya on beş gün sonra tekrar bir video daha yayınlayacağım. Bundan sonra bütün yazıcılarda, bütün ürünlerde belli bir süre sonra tekrardan kullanımın için bir video daha hazırlayacağım. Bunun nedeni de hani e, kullanıma dayalı problemleri nelerdir? Bunları göreceğiz. Bununla ilgili farklı farklı gelişmeleri anlatmak istiyorum. Çok çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için, beni seyrettiğiniz için. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım yararlıdır. Tekrardan görüşmek üzere. Hadi hep beraber bir şeyler yapalım.
Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir, bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir, bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde.
Hadi hep beraber bir şey.